Saadet Partisi Genel Merkezi'nde toplanan Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Demokrat Parti Genel Başkanları ortak mutabakat metni imzalamış ve altı Mart günü Millet İttifakı'nın ortak adayını açıklayacaklarını duyurmuşlardı. Toplantının ardından partisinin Genel İdari Kurulu'nu toplayan Akşener, altılı masadan kalktığını açıkladı.
Ceketimi assam aday ederim diyenlerin karşısında da dimdik duruyoruz, durmaya da devam edeceğiz. Biz bugünlere dayatmalara direnerek geldik. Biz bugünlere kirli pazarlıkları reddederek geldik. Biz bugünlere alışılmış yenilgilere karşı çıkarak geldik. Beş siyasi parti tek bir ismi dile getirerek Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı yönünde görüşlerini beyan ettiler. Biz de İYİ Parti olarak üç yılı aşkın bir süredir sokaklarda, dükkanlarda ve meydanlarda sıklıkla duyduğumuz, milletimizin yoğun bir teveccüh gösterdiğine hemen her yerde şahit olduğumuz ve yapılan tüm kamuoyu araştırmalarında da uzun süredir Sayın Erdoğan'a karşı açık ara kazandığını gördüğümüz iki ismin adaylığı konusunda görüşümüzü beyan ettik. Bu iki isim Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'ydu. Bunun da yanında aday belirleme sürecinin sağlıklı yönetilmesi için her bir siyasi partinin ayrı ayrı belirleyeceği araştırma şirketlerinin yapacakları çalışmalar ışığında ortak Cumhurbaşkanı adayının veriye dayalı, rasyonel ve objektif bir usul ile belirlenmesini de önerdik. Ancak maalesef ve maalesef bu görüş ve önerilerimiz masadaki paydaşlar tarafından kesin bir biçimde reddedildi. Yani milletimizin haklı beklentilerini masanın kararlarına yansıtma çabamız reddedildi.
Altılı Masa'da milletin istediği değil, bir tek liderin adaylığının konuşulduğunu kaydeden Akşener, bu tip dayatmalara karşı olduklarını söyledi.
Anlamış olduk ki şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edilmiştir. Anlamış olduk ki kişisel ajandalar uğruna mübah sayılan kuyruklu yalanlar milletin kazandığı bir büyük hakikate tercih edilmiştir. Anlamış olduk ki yenilgi yenilgi büyüyen küçük hesaplar seksen beş milyonun kazandığı kutlu bir zafere tercih edilmiştir. Üzülerek söylüyorum ki geldiğimiz son noktada dün itibariyle altılı masa artık millet iradesini kararlarına yansıtma kabiliyetini kaybetmiştir. Milletimizin ortak iyiliği için iyi niyetle oturduğumuz bu masa artık potansiyel adayların tartışabildiği, Tartışılabildiği bir ortak akıl platformu olmaktan çıkmış, tüm alternatiflerin kara listeye alınarak tek bir adayın tasdiki için çalışan bir noter masasına dönüşmüştür. Ne bir kumar masasında ne de bir noter masasında olmayacağız.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kazanma şansı en yüksek iki isim olduğunun altını çizen Akşener, iki isme de adaylık çağrısı yaptı.
Bugün de milletimiz istiklalini yine kendi azim ve kararına bağlamıştır. Size de ateşten bir gömlek giymeyi vazife kılmıştır. Bu vazife Cumhuriyetimizin yeni asrının şafağında yepyeni bir sayfa açma vazifesidir. Bu vazife sadece bir dayatmayı değil, topyekün bir dayatmacılığı yıkma vazifesidir. Bu vazife reddedilemez bir vazifedir. Görmezden gelinemez bir vazifedir. Çünkü bu çağrının sahibi millettir. Çünkü bu sözün sahibi millettir. Çünkü bu karar milletindir. Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Kılıçdaroğlu Akşener'i bu açıklamalardan dakikalar önce Sol Parti Başkanlar Kurulu üyesi Önder İşleyen ve TİP Genel Başkanı Erkan Baş'la bir araya geldi. Kılıçdaroğlu görüşmeler sonrasında herhangi bir açıklama yapmadı. Parti Genel Merkezi'ne geçen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu basın mensuplarına selam vererek merak etmeyin, tüm taşlar yerine oturacak dedi.
Merhaba Kemal Bey. Meral Hanım'ın açıklamalarına ne diyeceksiniz?
Teşekkür ederiz.
Açıklamalarını bir de.
H D P cephesinde ise Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı ile ilgili karşı çıktıkları tek ismin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş olduğunu söylemişti.